Türkiye Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ın resmi davetlisi olarak on altı Temmuz'da Ankara'ya gidecek olan Yakın Doğu Üniversitesi Kurucu Rektörü Doktor Suat Günsel, Türkiye Kültür Bakanlığı ile ortak bir projeye imza atacak. Bu protokol çerçevesinde bakanlığa bağlı bin yüz on sekiz Halk Kütüphanesi'ne Yakın Doğu Üniversitesi Büyük Kütüphanesi'nde kullanılan ve Yakın Doğu Üniversitesi İnovasyon Merkezi tarafından geliştirilmiş olan elektronik kütüphane işletim sistemi kurulacak. Aynı zamanda bakanlık çalışanlarına Yakın Doğu Üniversitesi Büyük Kütüphanesi'nde on beş gün eğitim verilecek. Bilindiği üzere daha önce de Türkiye Büyük Millet Meclisi ile benzeri bir protokolle Meclis Kütüphanesi yine Yakın Doğu Üniversitesi tarafından yirmi Ağustos iki bin yedi yılı itibariyle kullanılmaya başlanmıştı. Türkiye Kültür Bakanlığı ile birlikte yürütülmekte olan projenin Ağustos ayı ortalarında Türkiye'de bin yüz on sekiz kütüphanede tüm halka açılması planlanıyor. Yakın Doğu Üniversitesi Kurucu Rektörü Doktor Suat Günsel'in Türkiye Kültür Bakanlığı Ertuğrul Günay'la yapacağı işbirliği protokolüne Yakın Doğu Üniversitesi'nden kalabalık bir heyet ve basın mensupları da eşlik edecek. Eren